Bugün 04:17'de Kahramanmaraş Pazarcık merkezi 7.7 büyüklüğündeki depremden sonra yine 7.6 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi ve şu ana kadar 105 tane artçı deprem söz konusu. Maalesef yıkılan bina sayılarımızda artış söz konusu. 2824 tane şu anda yıkılan bina ihbarı alınmış durumda. Şu anda hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı 1014 olduğunu da belirtmek istiyorum.
Cumhur İttifakı olarak hepimiz sahadayız. Hem AK Parti Genel Merkezi hem Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi hem MYK hem MKYK üyelerine hem milletvekillerimizi ilgili bölgelere gönderdik.
Deprem bölgesindeki pek çok binada enkaz kaldırma çalışmaları sürdüğü için ölü ve yaralı rakamının nereye kadar yükseleceğini bilemiyoruz.
Ses gelir, ses.
Burada sıkıntı sosyal medyada yayılan yanlış haberler. Bunun ciddiye alınmaması sadece.
Uşak'taki üreticilerimiz 1 milyona yakın battaniyeyi şu anda bu bölgeye gönderiyorlar. Bir kısmı ulaştı, bir kısmı şu anda yolda. Bu da aslında Türkiye'nin üreten bir ülke olduğunun da göstergesi.
Dolayısıyla deprem vergileri adı altında bunlar toplanacak ve depreme gönderilecek tarzında bir düzenleme söz konusu değildir. Bütçenin mantığına aykırıdır.
112 112 ara.
Yavaş yavaş canım.
Of.
Bravo. Abi şöyle sağlam düzgün bir yere otur.
Güzel.
Birisi karşıdan alın. Geçin karşıdan çocuğu alın. Şöyle dönelim.
Araba tamam mı? Bir dakika. Arabayı açtım.
Sabah 4'ten beri buradayız. Ne bir su, ne yiyecek, ne bir ekmek kimse bize getirmedi. Normal su, şebeke suyu kapalı, tuvalete bile gidemiyoruz. Çocuklar sefil, hepimiz sefiliz.
Ben gittim varlıkta bağırdım, bağırdım, bağladım. Ya kaldırdılar beni. Teyze sen git, ben geldim, 2 saat geldim.
2 saattir değil, 24 saattir kimse gelmedi.
Orada
Var, hala kimse yok. El imkanlarımızla, kazmalarla, küreklerle bu devlet nerede? Hiçbir kepçesi yok.
Vatandaşlarımızın olabildiğince az etkilenmesini sağlayabilecek derecede elimizden gelen tüm imkanları seferber etmiş durumdayız. Ama
Kimse yanımıza gelip bize yardım bile etmiyor ya. Kimse gelip yardım bile etmiyor ya. Böyle dünya mı olur, böyle dünya mı olur böyle ya? Biz de yardım bekliyoruz. Adamı olan gidip kendi binalarına mı tamam iki adam çekiyor burada ya. Böyle bu durumda ayrımcılık olur mu ya? <laughs> Allah belasını versin. Zaten verdi vereceği kadar.
Okul birincisiydi kızım. 3 aylık bebek gitti. 12 yaşındaki ölümü dirimi yok.
Olmaz, elden olacak.
Gelecekti.
Ben kepçe getirdim ya,
Yaşayacaktı kızım. Bugün ölüsünü bana ver olar.
Ha, bir tane Allah'ın kulu yok. Nerede bu hükümet? Nerede bu Recep Tayyip Erdoğan? Nerede? Nerede? Hani?
Bugüne kadar afet oldu ama hiçbir afette milletimize mahcup olmadık.
Anayasanın 119. maddesinin bize verdiği yetkiye dayanarak olağanüstü hal ilan etme kararı aldık. Yalan haberler ve çarpıtmalarla insanımızı birbirine düşürmeye niyetlenenleri yakından takip ediyoruz. Gün onlarla tartışma günü değildir. Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız.
Ayaklarını açalım mı? Tamam, ayaklarını açmadan yere indiriyoruz.
Dur bekle. Bir dakika.
Komut bende. Komut bende.
Açık koyacağız değil mi?
Hayır, hayır, tamam. Ayak tarafını indirsin.
Bir dakika.
Elini sıkışmadan koyun. Tamam. Benim sağ tarafım
Burada.
Yiyecekler aynen gıdaya. Bir saniye okuyacağım. Kadın kıyafet.
Battaniye.
Şunu o tarafa gönderebilir miyim?
En çok bu zamanda iletişime ihtiyaç olunan zamanda Twitter'ın iletişimi kesilmiş, daraltılmış. Böyle bir şey olamaz.
Dünden beri, dün ondan beri bekleyen arkadaşlarımız var burada. Hiçbir şekilde varamıyoruz. Sürekli bir yazı istiyorlar. Ya demek ki o zaman bütün enkazlara ulaşıldı, doğru mu? Bütün enkazlara ulaşıldı, bize ihtiyaç yok. Sabah dediler teknisyen, şimdi dediler doktor, birazdan da ne isteyecekler? Bakan falan mı geçebilecek buradan? Sabahtan beri hiçbir yere gidemiyoruz.
Bir tane vinç gelmedi, vinç. Bir tane vinç getiremiyoruz değil mi? He. Bir tane vinç getiremediniz. Devletsiniz değil mi?
Hadi hoşçakalın. Canlı yayınlayın, sizden rica ediyorum. Duysun ülke. Dursun bu, duysun yani bu ülkeyi yöneten insanlar duysun. Bir tek Diyarbakır mı var? Bir tek Adana mı var? Bir tek Hatay mı var kardeşim? Buranın 7 tane milletvekili var. Nerede bunlar? Nerede? Sabah bir gün gelip benden kapımdan oy isteyeceksin. Bu cenazeyi nasıl sorgulayacaksın? Kim ne diyecek bu cenaze hakkında sana?
Burada benim vatandaşlarımın, benim milletimin bugüne kadar bu tür felaketlerde gösterdiği sabır neyse, inanıyorum ki bu felakette de aynı sabrı şu ana kadar benim vatandaşım gösterdi. Bundan sonra da yine gösterecektir. Ama bugün daha rahatız, yarın daha rahat olacağız. Daha sonra inanıyorum ki daha rahat olacağız. Kontrolü iyi yapılmamıştır. Buradaki zemin etütleri iyi yapılmamıştır. Ve gerek malzemeden çalma diyebiliriz. Kaldı ki bunlar yeni binalar. Bu tür maalesef yapılmış olan yanlışlıklar olabilir. Tabii temennimiz odur ki bugüne kadar olan bu yanlışlar bundan sonra devam etmesin. Olanlar hep oldu.
Evet başkanım.
Bunlar Kader planının içerisinde olan şeyler.
Biz kendi imkanlarımızla marketleri yağmalamaya başladık. Yapacak bir şey yok.
Düşün ya, biz market yağmalıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Market yağmalıyoruz.
Yakaladı bir marketin önünde. Sen hırsız mısın? Hırsız değilim işte. O zaman alma işte, alma. Beyefendi verdiniz mi parasını? Evet. Nereye gidiyorsunuz?
Bakıyorsunuz marketlere, alışveriş merkezlerine yağmalama çalışmaları oluyor. Bu yağmalama çalışmalarına, gayretlerine de olağanüstü hal ile müdahale etme imkanını devlet parlamentodan bu yetkiyi alarak müdahale etme imkanını yakalayacaktır.
Bittikçe yeniden gelirseniz buralarda şu an.
Ne geziyorsun Türkiye'yi? Tamam. Sen İstanbul'una bak. Gelmeyin, defolun gidin.
Herkese yardım etmeye çalışıyoruz.
Şov yapma burada.
Sen
normal değilsin. Sen normalsin. Defol. İngiliz uşağı. Defol.
Ya yürü. Yok.
Canım çok yakında yanıyor. Yetmiyormuş gibi arkada gördüğüm binada kızım enkazın altında halen. AFAD yok ortada. Vicdanlı ve gönüllü insanlar var. Keşke AFAD da olsaydı ama ben AFAD'ın başlı başına bir afet olduğunu düşünüyorum. Organizasyon yok, koordinasyon yok. İlde hiçbir koordinasyon yok maalesef. Bence bu gördüğümüz enkazın altında çöken düzenin kendisidir İsmail.
Atlarsan atla diye bir şey yok, adamı tahrik etmeyin ya. Bu da AFAD gönüllüsü arkadaşlar. Adamı resmen tahrik ediyorlar atla diye.
Tüm 10 ilimizde de eş zamanlı bu süreci yürüteceğiz. Eş zamanlı vatandaşımızı bilgilendireceğiz. İnşallah çok kısa sürede inşaatlarımıza başlayacağız.
İnşallah bu binaların hepsini bir yıl içerisinde yetiştirmekte kararımız var.
Yardımlar işte bu şekilde. Koordinasyonsuz, herkes yalandan ben tır gönderiyorum deyince ortaya çıkan bunlar. Tırcı geliyor, karşısında muhatap bulamayınca böyle buralara atıyor, itiyor, gidiyor. Sorsan yardım yapıldı.
Türkiye Komünist Partisi Kulüp Masası'ndan Çiser ben. Bir ihbarda düşmüş, sayfalarını ziyaret etmişsiniz ama hiç yardım gitmemiş diye.
Değirmen Yolu mahallesindeyiz. Buradan eşit bir şekilde herkese dağıtımı yapılacak.